Merhabalar, şu an Bangkok havaalanındayız ve metroyla otelimize gideceğiz. Merkezde bir yine Ibis Otel. Metro ile gideceğiz, o yüzden izleyin. Şöyle D katına geliyorsunuz. Ufak bir hareketlilikten sonra devam edeceğiz. Evet. Güvenlikten geçtik, şimdi devam ediyoruz.
Sarı.
Şöyle. Her gün geliyormuşuz. Evet, şöyle seçtik gideceğimiz yeri. Evet. Bileti verdi. Şimdi parasını verecek sanırım. Bu kadar. <laughs> Biletlere bakabilir miyiz? Şöyle bir numarayı bulmaya çalışıyoruz. İlerleyerek. Gittiğimiz yer burası olduğu için burada durduk. Şimdi metro geldi. Evet, şu an metrodayız. İlk defa deniyoruz. Heyecanlıyız. Şöyle valizlerimizi <laughs> birlikte. Herkes de metro sırayla bindi. Dipnot. Evet, şehirde enteresan evler var. Çok güzel. Ki bu havaalanı yakınları. Ve yeşillik. O mis gibi. Ups. <laughs> İzleyerek metro yolculuğu yapıyoruz. Büyük bir şehir. Evet, Bangkok'tan çok uzun bir araba yolculuğuyla bir yere geldik. Burada işte kaplanlar, filler, şu pazar tekneyle gezilip pazarın olduğu yere geldik. İsimleri şu an unuttum. Çok değişik. Şöyle tekneyle bizi aldılar. Pazarlık yapın, çok pahalı. Pazarlıkla istediğiniz şeyleri biraz ortalama fiyata alabiliyorsunuz. Çekiyorum.
Aa, şapka.
Evet, o şapkalardan. Böyle insanlar geçiyor burada.
Orta tarafta ara ağaç herhalde.
Olabilir. Hem de güzel.
Daha geniş yönde.
Kokonat ağaçları.
Bira satıyorlar. Acaba bizim coconutlar burada kaç? Adada çok daha farklı bir fiyat. <laughs> Aha, şu şapkaları soralım. Ne diyor?
Şapkalar çok parıldak ya.
Evet ama hayır, dışındaki jelatinden kaynaklı. Oo. Enteresan bir sistem.
This one.
Şu şapkaları soralım. Hello. Sen sorabilirsin hadi. Ya da ben sorayım. Hello. <laughs> Okay. This hat, how much? Yes.
Can see can hide โอเคนะคะ Don't worry I จะ have เป็น like this design and like this design I show
Ha, lady. Ha, okay.
ถ้า painting I have only one แล้วมาดาม
How much?
Sorry, how much?
บาทมาดาม that price เป็น from the bamboo and handmade นะเสือ I show like this you see แต่จะ different จะ different.
Hı.
Okay.
Yes, can see can hide นะว่ามา
Şapkayı aldık. <laughs> Pahalı dedi. Pazarlık yaptık. Gayet uygun fiyat. Cuma'ya hediye. İlerliyoruz. Burası henüz normal market. Bir de food, yani yiyecek kısmı da var. Birazdan ona da geçeceğiz. İlerliyoruz böyle.
Güzelliğine bakar.
Çok güzel. Evet. Sanat her yerde.
Bu var ya şapka çarşıda 200.
Nasıl? Her yer coconut ağacı. Her yer coconut ağacı. Çok güzel. Bizi şurada yolun ortasında <laughs> durdurdular. Burası coconut üretim yeri herhalde. Oraya geldik. Şöyle göstereyim. Bakacağız.
Diye.
Evet, pekmez yapıyorlar. Coconut pekmezi galiba. Of, fena kokuyor değil mi? Hmm. Şey.
Ne o? Manisa macunu gibi. <laughs> Ne güzel. Ne o ama? Sen de karıştırmak ister misin Kürşat? Enteresan. Bir şeyler, sinekler var orada. Bunlar da yaptıkları ama üstünde hep sinek kondu bunların. Hello. Small. Small. No, thank you. Deneyeceğim.
Ben hiçbir şey.
Free coconut şurubu denememiz için bakalım.
Beğenmedin mi?
İlk başta kötü geliyor, sonra güzel geliyor. Aynı coconut'ın kendisi gibi. Değişik. Denesene. <laughs> Yani.
Bana uygun bir şey değil.
Bizim şerbetler daha güzel. Şöyle eliyle kürek çekenler de var. Ama buna nereden biniliyor bulamadık biz. Bu da çok güzel. Ve şöyle nehrin ortasında bitki var. Bitkiler. Bu insanlar burada yaşıyor. Ve aynı bizim Antalya Kekova şeyi, yaşantısı. Yani deniz yok, nehir var ama mantalite hep aynı. Çok iyi. Satış yapıyorlar.
Gözlüğün yok.
Sanırım meyve sebze pazarına geldik. İlerlere doğru yani. Böyle durduk. Birçok kişi duruyor burada. Ne var ya? Burada yılan var ve yılanla fotoğraf çektirir misiniz diye soruyorlar. Ay tövbeler olsun. Nasıl çekineceğim, tipe bak. Korkunç. Ay teyzem ay. Ay çektiriyor. <laughs> Ağlayacağım. No thank you. Yağmur başladı. Bayağı. Bayağı bayağı başladı. Fena yağıyor.
Yiyecek malzememi vereyim mi?
Oo. Birazdan. Wow.
Yağmurda da ayrı bir keyifli oluyor yani. Olmuyor desem yalan olur. <laughs> Yağmur bayağı şiddetli yağıyor ama bir Antalya yağmuru değil asla. <gasps> Şuna bak. Telefonuma gelecek. Oo. Süper. Burada böyle biraz ilerlere doğru, tapınağa doğru gittiğinizde çok güzel evler de var. Yani böyle müstakil <laughs> nehir kenarında. Aşırı güzel. Şimdi şurada bir tanesini çekiyorum. Arkada da vardı. Şöyle mesela. Burada yaşayan insanlar da var muhtemelen. Arabaları falan var çünkü. Bakın. Çok iyi değil mi? Kokonat ve muz bahçelerinin içinde müstakil evler. Enteresan. Şöyle de gibi. Her evin önünde de neredeyse bundan var. Tekneden bizi bir yerde indirdiler, bir durakta. Şu an file doğru gidiyoruz. Golf arabasıyla. Sanırım fil yani. Öyle anladık. O.
Ne yoruldum ya.
<laughs> Şimdi geldiğimiz yerde file yedirmek için muz sattılar. 100 baht. Bekliyoruz. Canız turun içerisinde böyle işte timsahla fotoğraf, maymunla fotoğraf falan var. Eğer onları alırsanız bunları da yaptırabiliyorsunuz. Şurada timsah var. Görüyorsanız. Değişik değişik şeyler. Oo.
Sol tarafından tutmam lazım.
Tamam. <laughs> Şu an filin üstündeyiz. Çekeceğim. It's okay.
Sen sola git diyor, sola git.
Ha, okey.
Git git sola git.
Gittim, daha fazla gidemem. Ha, çok tırstım şu an.
Ha.
Sen de sağa git. Hadi bakalım.
Okey.
ไม่เข้ามาอีก ไปโพดโอเคโอเค
Ha, şimdi buraya. Okey.
Evet arkadaşlar.
Çekiyor musun?
Filin üstündeyiz inşallah. Düşüp gebermeyiz.
Sus. <laughs> Tırstım şu an. Oo. Evet, muzlarımızı yedi. <laughs> Löp diye yedi. Bir daha istiyor. Ay, çok tatlı.
İşte şu an doydun mu?
İyi.
Bir daha istedim. <laughs> Okay.
อ่า
Çok iyi.
Kapun kap elephant.
ขอบคุณครับ
<laughs> No.
มิสเตอร์ เรียน
Hop.
ไม่มีแล้ว
Aha suya gireceğiz.
Really?
Allah. Popoya bak. Ay suya girecek.
เดี๋ยวไปลงรูปงาน
Oh.
Okay.
ตรงนั้นไป อ่า no
Şuradan tutunun diyor.
Okay.
no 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 เดี๋ยว อันนี้จะดัน
No, no. Okay.
Ha. O yapacak. Sıkı tut telefon. Oo, çok iyi.
นิดจับตรงนี้
Bismillah. Allah.
โอเค
Okay.
เดี๋ยวทีนี้ก็ขึ้นด้วย
Fotoğraf çekecekler bizi yine. Kameraya bak bari de. Hello. Elini çek. Koca elinden gözükmedi mi? <laughs>
Turkey.
Turkish. Turkish. <laughs> File bak su içiyor.
Şimdi bak yapacak. İnşallah yapmaz.
Hayır. Kaka yapmış.
Okay.
Kocaman zor geçti.
คน
Yolculuğumuz devam ediyor heyecanla. Böyle kaymadan nasıl gidiyorlar? Basınç işte. Derken hop. <laughs> Çok güzel. Nerelerden geçiyor? Nerelerden geçiyor Ponçik?
Fil gezisi yakınlarında önünde göl olan arazilerimiz ve götünü çarpmadan geçti.
Aynen.
Evet, şimdi Golden Palace'a geldik. Yürüdük, mesafesi yakın ama çok sıcak. Erkekleri kısa şortla almıyorlar. Kadınlar da üzerine bir şey giymek zorunda. <laughs> Herkes mecburi yani buna. Şimdi içeriye doğru ilerleyeceğiz. Takip edin. Biletler de kişi başı 500 baht. Alacaksın ha? Gel. Gel. Ay çok tatlısın. Çok güzel değil mi? Gel gel. Bir sürü yiyecek ve su, dondurma gibi şeyler var. Ücretsiz. Bugün pazar olduğu için mi bilmiyorum. Şöyle yemekler falan da var. Herkes burada gelip yemeğini yiyebiliyor. Evet, yukarıya doğru gidelim. Bakalım. Şunu tutsana kocaman. Şurada çekeceğim değil mi? Onları almıyorum. Çok büyük. Değil mi? Yeter herhalde. Yine okul buldum. <laughs> Çocuklar her yerde farklı dersler alıyorlar şu an. Tapınağın diğer tarafına geldik. Aynı yerdeyiz hala ve burası da ayrı bir dünya. Baksanıza.
Burada böyle çeşitli şeyler var. Eski heykeller. Enteresan. Değişik bir dil. Tapınaktan çıktık. Hemen bir çıkışta şöyle bilet yeri var. Kişi başı 5 lira diyeyim. Buradan tekneye bindik. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Gidelim bakalım. <laughs> Buluruz yolumuzu. Bu sefer de Bangkok tuk-tukundayız. Çok güzel. Bu daha fantastik. Motor. Hameşli. <laughs> Şöyle. Wat Pho'ya geldik şu an. İç kısmını gösteriyorum. Çok büyük. Aşırı büyük. Şöyle duvarlarda da şeyler var, resimler var. Değil mi? Bunun hepsi altınmış. <laughs> İnanılmaz. Buraya da para atıyorlar herhalde. İbadet. Evet. Fotoğraf çekmiyorlar. Evet, çok yatmış. Aynı babam gibi. <laughs> Böyle şöyle baştan göster. Sonuna doğru nasıl devam ediyor bak. Uzun. Böyle uzanmış bir boydan bütün heykel. İnanılmaz. Çok garip. Şuraya. Şöyle yerden ilerle. Para atıyorlar şu anda. Nedenini bilmiyoruz. <laughs> Sanırım ibadet. Böyle devam ediyor. Enteresan değil mi?
Ders veriyorlar. Yani fotoğraflarda o kadar güzel gözüküyordu ki gerçekten tapınakların bu kadar görkemli olabileceğini düşünmemiştim. Yakından görünce çok daha net anlıyorum. Soğuktan bayıldığımızda Frozen'lara sardık. Her türlü meyvenin Frozen'ı vardı. Yani çok keyifli bir geziydi. Tapınaklar ve şehrin atmosferi dışında tabii ki <laughs> böyle komik anlar da yaşandı. İbadet eden insanları da gözlemleme şansımız oldu. Tapınaklar dışında tabii ki böyle anlar da yaşandı. Çeşitli şeyler yenildi, denendi. Tabii ki gecelere çıkılıp şöyle bir atmosfer <laughs> koklanıldı. Gezimiz bu kadardı. Bir dahaki gezide görüşmek üzere.